Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada yine bu değişik yaratıkları sorguluyoruz. Bu yaratıklar bebek askerin arabasına saldırdılar. Şu hale bakın. Biz de bunu kimin yaptığını bulacağız. Ona da gereken cezayı vereceğiz. Süper Kerem Komiser ailesi bu korkunç yaratıklara gereken cezayı verecek.
O cadı Ceren'i aşağı atın, o cadı Ceren'i.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bütün suçluları aşağı yollayın Süper Kerem Komiser ailesi. Onların icabına bakacak.
O zaman arkadaşlar sorguya başlayalım hadi.
Bebek asker ilk önce kim gidecek kanka?
İlk sorguyu ben yapabilirim, siz bekleyin.
Tamam ya, Arda yapsın o zaman.
O zaman ben başlıyorum, bu korkunç yaratıklara gereken cevabı vereceğiz. O zaman şuradan hemen silahlarımızı alalım. Evet şunlar güzel silahlar, doldur doldur, şunları da alalım. Tamam bu kadarlık yeter şimdilik, başlıyoruz sorguya. Iy, bak bu da burada varmış. Bu ne ya böyle, bu maymun ne?
Sensin lan maymun gevşek.
Lan sen benimle gevşek mevşek nasıl konuşuyorsun? Bak silah görüyor musun?
He dur, şaka yaptım abi.
Tamam tamam sus şimdi. Bebek askeri bunu sen mi yaptın?
Anlayamadım abi neyi?
Ya işte arabasına saldırmış biri.
Yok ya, ben arabaya saldırmam, ben direkt kendine saldırırım.
Vay vay vay, demek öyle. O zaman sana şöyle bir şey yapalım. Yürü git lan aşağı, yürü git. Oh dövün onu Kerem Komiser ailesi, dövün dövün.
Gel lan buraya pis maymun, gel buraya gel.
Sırada Baxi bu var ama bunu sorgulamadan önce arkadaşlar sizce buradaki iğrenç yaratıklardan hangisi yapmış olabilir, yorumlarda yazın tamam mı? Şuna bak ya, değişik değişik bir sürü yaratık var. Aa Mr. Beast de buradaymış. Ben Ten Ateş Adam da burada. Iy, en kötüsü üvey anne burada. Bekle bekle, sana da sıra gelecek, bekle. Neyse sorguya devam edelim. Sırada Baxi bu var. Baxi bu gel bakalım, sorguna başlıyoruz.
Baxi bu.
Evet evet söyle bakalım, bebek askerin arabasına sen mi saldırdın?
Baxi yani belki saldırmış olabilirim bu.
Ne demek ya, belki saldırmış olabilirim. Ne diyorsun sen?
Baxi bu.
Evet Baxi bu, evet haklısın haklısın, ben sana şimdi göstereyim. Yürü git lan aşağı, yürü git. Allah Allah, uğraştırıyor beni zorla ya. Kerem Komiser ailesi bu iş sizde.
Arda'ya bakın, Arda'ya çok hızlı başladı.
Bırak yollasın hepsini aşağıya, korkunç yaratıklardan kurtuluruz bari.
Arkadaşlar sorguya devam ediyoruz. Kim suçlu yorumlarda yazmayı unutmayın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Sırada Messi var. Messi senin burada ne işin var ya?
Ronaldo'yu arıyordum, burada değil mi?
Ya yok Messi, Ronaldo'nun burada ne işi var? Hem sen Ronaldo'yu ne yapacaksın ya?
Onunla tek tek maç yapacağım, hangimiz daha iyi göreceğiz.
Tamam iyi yapın. İsterseniz bunu bizim okulda yapabilirsiniz.
Olur tabi olur, ayarlayın geleceğim ben.
Tamam Messi tamam, bekliyorum o zaman okula. Ben sorguya geçiyorum, konuşuruz sonra. Sırada ıy, bu Sonic neymiş böyle ya? Baya korkunç gözüküyor. Normal Sonic değil bu ya.
Sen ne istiyordun Ardacığım?
Ya konuşma konuşma, sesi de çok çirkin ya. Normal Sonic'e ne oldu, sen nesin böyle?
Normal Sonic artık yok kardeş. Ben varım ben.
Biz seni istemiyoruz arkadaşım, biz normal Sonic'i istiyoruz. Sen çok korkunç gözüküyorsun. Anlat bakalım, bebek askere sen mi saldırdın?
<laughs> Bebek asker benim saldırdığımı asla öğrenemeyeceksin, asla.
Şuna bak, hala sorgu yapıyorlar. Beni asla yakalayamazsınız.
Diyelim ki ben yaptım, ne olacak Ardacığım?
Ne mi olacak? Tamam, ben sana göstereyim ne olacağını.
Senden korkmuyorum.
Ben de senden korkmuyorum. O zaman sana şöyle bir şey yapabilirim. Hadi görüşürüz kötü Sonic, görüşürüz. Şuna bak şuna, bir de artistik yapıyor bana. Oh, iyi oldu sana.
Ulan acaba buradaki korkunç yaratıklardan hangisi yaptı ya? Hepsinden şüpheleniyorum.
Bilmiyorum ama bana Ceren gibi geliyor arkadaşlar. Size kim yapmış olabilir? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Aa evet, Ceren yapmış olabilir.
Ceren'in yaptığını kanıtlamamız lazım. Videoyu beğenip kanala abone olarak da bize destek olun.
Neyse bize sorguya devam edelim. Sırada kim var? Oo, bu kötü mafya var. Ulan sen nesin böyle? Bayağı kaslı bir şey bu.
Ne sandın koçum?
Bir şey sanmadım abi, bir şey sanmadım. Sorgu yapıyorum sadece.
Adam akıllı ya bu sorguyu oğlum.
Ya bak sus, sen de bana artistlik yapıp durma burada. Bebek askere sen mi saldırdın mafya, söyle.
Yok ben saldırmadım koçum.
Kanıtla, sana neden inanayım? Bayağı korkunç, güçlü bir şeye benziyorsun. Sen saldırmış da olabilirsin.
Benim bebek askerle işim olmaz. Benim işim Kerem komiserle.
Vay vay vay, Kerem komisere meydan mı okuyorsun?
Aynen öyle, meydan okuyorum, ben ondan daha güçlüyüm.
Madem Kerem komisere meydan okuyorsun, o zaman yürü git aşağı, yürü git. Kerem komiser senin icabına bakar. Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada bu kurbağa var. Bu kurbağa da bir şey yapmaz gibime geliyor ya. Ben asıl suçlara geçmek istiyorum. Şunlara bakın, çok tehlikeli suçlar var. Özellikle şu üvey anne. Neyse ben bayağı yoruldum. Sırada bebek asker var. Bebek asker sorguya geçsin. Arkadaşlar ben çok yoruldum. Bebek asker sen geçebilir misin?
Tabii geçerim, sen dinlen hadi. Başlayalım bakalım şu sorguya, neler istiyor bunlar görelim. Arda kimde kaldı ya? Messi'yi sorguladı mı? Gerçi Messi'yi sorgulamıştır zaten. Bu kurbağayı sorguladı mı acaba? Kurbağa sen bir şey yaptın mı?
Bırak bırak, yok ben yapmadım, bırak.
Tamam ya, gerçi sen zaten ne yapabilirsin ki? Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada bu var. Sen nesin böyle ya? Uy, şuna bakın, tam bir şaklaban bu.
Yeni bir oyuna ne dersin?
Ne oyunu ya, ne diyorsun sen, ne anlatıyorsun?
Seninle bir oyun oynayalım diyorum.
Ben seninle oynayacağım şimdi bu oyun, ne diyorsun sen? Arabamı sen mi saldırdın?
Hayır ama kimin saldırdığını biliyorum.
Kim saldırdı o halde söyle.
Söylemeyeceğim ki.
Dalga mı geçiyorsun lan sen, söylesene.
Bana ne, bana ne, söylemem, bana ne.
Tamam haklısın, söylemeyebilirsin. O zaman ben de sana şöyle bir şey yapabilirim, bir dakika. Şunu alalım, bu daha güzel. Tamam o zaman seninle görüşürüz aşağıda, bay bay. Babacım bunun icabına bakarsınız siz. Sırada Mr. Beast var. Mr. Beast senin burada ne işin var ya?
Ha bebek askerciğim merhaba, duydum ki arabana saldırmışlar.
Evet ya saldırırlar, bir tane arabam var o da gitti.
Sen merak etme, sana yeni bir araba alırız. Ama bir oyun oynayalım seninle.
Ha, ne oyun oynayacağız?
Aklından bir sayı tut.
Tuttum.
Bunu 10 ile çarp.
Çarptım.
Çıkan sayı kaç?
Ben 8 tutmuştum, 80.
Sana 80.000 dolar veriyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Ne? 80 Bir dolar mı gerçekten Mr. Beast?
Evet, gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Neyse ben sorguya devam ederim. Çıkışta konuşuruz seninle, tamam mı? Sırada kim var? Temel Reis var. Temel Reis, senin burada ne işin var ya?
Öyle geçiyordum, bir uğrayayım dedim kardeşim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın Temel Reis. Sen bir şey yapmazsın. Senden şüphelenmiyorum zaten. Şu yapan kişiyi bir bulayım. Onun icabına bakarsınız artık.
Tabii kardeşim benim, her zaman ben sizin yanınızdayım.
Çok sağ ol Temel Reis, çok sağ ol. Sırada kim var? Ben senin ateş adamı var.
Bebek asker, ben bir şey yapmadım, emin ol buna, ama bunu yapan kişiyi bulduğunda bana göster.
Gösterirsen ne yapacaksın?
Onu mangal gibi kızartacağım. Bunu yaptığına pişman edeceğim onu.
<laughs> Şuna bak, pişman edecekmiş. Sen biraz zor pişman edersin.
Sence kim yapmış olabilir bu ateş topu?
Bilmiyorum ama şu cadıdan şüphelenmiyor değilim.
Evet, herkes ondan şüpheleniyor. Sıra ona da gelecek, merak etme.
Eğer o yaptıysa onu kızartmakta hiç çekinmeyeceğim bebek asker.
Çok sağ ol ateş topu, çok sağ ol. Arda kanka, sence kim yapmıştır bunu ya?
Vallahi sorguladıklarımın içinden hiç kimse yapmamış, o kesin.
Oğlum o zaman niye aşağı attın onları?
Onu hak ettiler işte, artistlik yapıyorlardı, ben de attım aşağı.
Ulan kim çıkacak çok merak ediyorum ya.
Arkadaşlar siz kimin yaptığını biliyorsanız yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olun, biz de hepinize kalp atacağız.
Bugün bunu yapanı kesinlikle bulacağız. Bebek asker oğlum, hadi hızlı ol, yolla şunları bir güzel dövelim.
Ha, tamam anneciğim, tamam, merak etme, yollayacağım. Neyse ateş topu, çıkışta görüşürüz o zaman seninle. Sırada Baldi var. Baldi buraya bak bakalım.
Wow, bebek askercim hoş geldin yavrucuğum.
Baldi nasılsın, iyi misin?
İyi ben, sen?
İyi ben de. Söyle bakalım, sen mi yaptın?
Wow, neyi yapmışım yine?
Ya sabahtan beri söylüyoruz işte.
Onu bunu geç şimdi, sınav yapıyorum seni.
Ne sınavı ya, ben seni yapıyorum sınav asıl.
Konuşma hadsiz, 8 kere 5.
8 kere 5 40. Başka sorun var mı?
Sade sana değil, yorumlardaki herkese soruyorum bu soruları. 9 kere 8.
9 kere 8 kaçtı kaçtı 72.
Bütün soruları bildin, sana 0 veriyorum.
Bütün soruları bildim, bana 0 veriyorsun öyle mi? Ben sana şimdi gösteririm o zaman günü. Yürü git lan aşağı, yürü git babacım, şunu hallet ya, Allah Allah. Ulan bütün soruları bildim, kendisi söylüyor bir de 0 veriyor ya. Neyse sırada bu var, gel bakalım buraya.
Kırmızı ışık, yeşil ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya abla sen ne anlatıyorsun be? Takmışsın kırmızı ışık yeşil ışığa ya, Allah Allah.
Trafik ışıkları 3 bölümden oluşur.
Ya ne yapayım ben trafik ışıkları, ne diyorsun sen?
Kırmızı ışık, sarı ışık ve de yeşil ışık.
Bebek asker boş ver bunu, boş ver, kafayı yersin, at aşağı gitsin.
Aynen ya, ben seninle neden uğraşıyorum ki? Git aşağı babamla tartışırsın. Kırmızı ışık mı yeşil ışık mı artık ne ışık istiyorsan onu tartışırsın. Hadi yürü git o zaman aşağı. Bekle bekle, sıra sana da geliyor, bekle.
Sırada bu var. Gel bakalım buraya, bak bakalım. Aa, seni tanıyorum. Mordecai sen değil misin?
Evet benim dostum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya, Rigby nerede? Sen neden buradasın hem?
Vallahi bütün değişik yaratıkları topluyorlardı, beni de aldılar işte.
Gerçi evet doğru, bütün korkunç yaratıkları toplattık. Sen de arada kaynamışsın artık.
Neyse dostum, ben sana bir şey diyeceğim. Ben kimin yaptığını biliyorum.
Gerçekten mi? Kim yaptı?
Söyleme sakın, söyleme.
Şu arkandaki cadı yok mu? O yaptı işte, duydum her şeyi.
Gerçekten mi? Nereden duydun?
Kendisi söyledi, beni asla bulamazsınız dedi.
Çok sağ ol Mordecai. Şimdi sadece olacakları izle. Gel bakalım buraya. Senin ödeşme zamanı geldi.
Bebek askerciğim, ben bir şey yapmadım ki canım benim.
Şuna bak şuna, nasıl iyi davranıyor bana. Her şeyi öğrendim. Sen yapmışsın işte.
Evet ben yaptım çünkü sizden nefret ediyorum. Hepinizden intikamımı alacağım, hepinizden.
Hepimizden intikam alacaksın öyle mi? O zaman ilk önce süper ailemle başlayabilirsin. Aşağıda görüşürüz. Hadi bay bay. Oh, sen bunu çoktan hak ettin babacım. Halledin o, halledin. Arkadaşlar sayenizde kimin yaptığını bulduk. Ve cezasını da verdik ona. Siz bu cadı Ceren'in yaptığını biliyor muydunuz? Yorumlarda yazdınız mı? Yazdıysanız hepinize kalp atacağım. Kalp atmam için ama videoyu beğenip kanala abone olmanız da gerek. Bir de bildirimleri açmanız gerek. Bunların hepsini yaptıysanız hepinize kalp atacağım. Bir kişinin yorumunda sabitleyeceğim. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.